Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Daha önce karşılaşmadıysak ben Ömer Faruk Altun. Bu kanalda dhbt mülakat ile alakalı önümüzdeki dönemlerde ise DİKAB'ı da buna dahil ederek videolar üretiyorum arkadaşlar bu kanalda. Bugünkü videomuzun amacı arkadaşlar, bugün itibariyle yeni bir alım duyurusu yayınlandı. Ben de bugün kontenjan bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Ne zaman kaydımızı yapabiliriz? Bu süreçte neleri takip edebiliriz? Bunlarla alakalı sizlere daha öncesinden tecrübelerimi sunacağım arkadaşlar. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Ben bundan tam olarak aşağı yukarı 3 hafta önce bir video yapmıştım. Arkadaşlar sağlam kaynaklardan bilgilerim var. Bu vakit süreci mutlaka iyi değerlendirin. Yani puanı düşük olan, yüksek olan artık neyse. Çünkü tahmini bir puan verme olasılığımız yoktu. Ama Allah nasip ederse bundan sonraki videomuz tahmini olarak mülakat puanlarını sizlere tahminimce, yani bu zamana kadar olan tecrübelerimce sizlere söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Şu anda kontenjanlarımız belli olduğu için de bunu söylemek daha kolay olacak diye düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar bugün itibariyle duyuru yayınlandı. 20 Ekim 2021 tarihinde duyurumuz yayınlandı arkadaşlar. Başvurular ise arkadaşlar 2021 11. ayın 8'inde başlayacak ve 2021 11. ayın 22'si tarihiyle, yani bundan tam bir ay sonra da başvurular bitecek inşallah arkadaşlar. Şimdi başvurular başlayacak, bitecek dedik. Bundan sonra arkadaşlar bize bir duyuru daha yayınlayacak Diyanet İşleri Başkanlığı. O duyuruda da şu yazacak. Falan falan puan üzeri olan arkadaşlar falan falan tarihler arasında mülakatına girecek. Ardından da biz giriş yapacağız kendi bilgilerimizle. Ne zaman, hangi gün, hangi ilde, hangi komisyonda gireceğimizi orada o kağıtta da giriş belgesi üzerinde göreceğiz inşallah arkadaşlar. Sınavı kazandıktan sonra tekrar bir duyuruyla Diyanet İşleri Başkanlığı bizi karşılıyor. O duyuruda da sınavı kazanan ve kazanmayanlar şeklinde arkadaşlar. Ondan sonra kazananlar tercihlerini yapıyorlar. Ondan sonra tekrar bir duyuruyla da yerleştiğimiz yerleri bize Diyanet İşleri Başkanlığı bu şekilde nereye yerleştiğimizi söylüyor ve de bugün ile başlayan mülakat serüveni de o gün o son duyuru ile de bitmiş oluyor arkadaşlar. Ondan sonra da herkes görev yerlerine gidiyorlar. Bu şekilde mülakat serüveni sonlanmış oluyor. Bugün ilk basamağındayız arkadaşlar. Ben sizlerle bugün mülakat kontenjanlarını paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Kur'an kursu öğreticiliği ile başlayalım istiyorum. Ama Kur'an kursu öğreticiliğinde son 5-6 alımdan olmayan, yani alışık olmadığımız bir durum bizi karşılıyor. O da şu arkadaşlar. Beylerden de Kur'an kursu öğreticisi alıyorlar hafız olması şartıyla. Biliyorsunuz yatılı Kur'an kurslarında beyler bölümünde hafız olmayanları kesinlikle almıyorlar. Ama hanımlar bölümünde 4-6 yaştır, farklı konulardadır ya da yüzüne eğitimlerde hafız olmayanları da mutlaka alıyor. Ama beylerde o durum farklı olduğu için çoktandır da almıyordu. Ama bugünkü yayınlanan duyuruda ise beylerden de alım var arkadaşlar. Öncelikle Kur'an kursu öğreticiliğiyle başlıyoruz. İlahiyat Fakültesi hanımlardan 1000 kişi alınıyor. Son zamanlarda en güzel alınan rakam arkadaşlar. İlahiyat Fakültesi artı hafız kadınlardan 150 kişi alınıyor. Arkadaşlar İlahiyat Fakültesi artı hafız dediği zaman Lisenizin hiçbir önemi yok. Yani İmam Hatip Lisesi mezunu olabilirsiniz, Anadolu Lisesi mezunu olabilirsiniz, farklı liselerden mezun olabilirsiniz. Bunun hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ama İmam Hatip Lisesi'ni özellikle belirttiği zaman o kontenjana maalesef ki başvuru yapamıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar Kur'an kursu öğreticiliğinden başlıyoruz. Geçmiş yıllara göre yani son 6-7 alımda hiçbir zaman Kur'an kursu öğreticisi erkek olarak almamışlardı. Ama bu alımda ise İmam Hatip artı hafız, İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi artı hafız olarak birisinden 90, diğerinden de 60 kişi inşallah alınacak. Ben sırasıyla okuyayım arkadaşlar. Kur'an kursu öğreticiliği. İlahiyat Fakültesi sadece kadın alacak. 1000 kişi alıyor. Çok güzel bir sayı arkadaşlar. Geçmiş yıllara göre gerçekten muazzam bir sayı. İlahiyat Fakültesi artı hafız olan, yani diğer liseymiş, İmam Hatip Lisesiymiş bölümler burada yok arkadaşlar. Sadece İlahiyat Fakültesiyseniz, yani İlahiyat Fakültesinden mezunsanız İmam Hatip Lisesi ya da düz lise mezunu olmanız fark etmiyor. İlahiyat Fakültesi artı hafızdan ise 100 kişi erkeklerden, ha bunu da evet, bu da İlahiyat Fakültesi artı hafız da 100 kişi erkeklerden alacakmış arkadaşlar. İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi artı hafızdan beylerden 90 kişi, İmam Hatip Lisesi artı hafız hanımlardan ise 25 kişi, İmam Hatip Lisesi artı hafızlar beylerden ise 60 kişi. Toplam kontenjanda 1500 kişi verilmiş arkadaşlar. Bunlardan 250 tanesi beylerden arkadaşlar. 1250 tanesi de hanımlardan olmak üzere toplamda 1500 kontenjan var. Umuyorum ki hayırlı uğurlu olur. Bu az olan sayılarda mutlaka puanlar yukarıya çıkacaktır ama İlahiyat Fakültesi mezunu olan bölümlerde ya da beylerin olan bölümlerde mutlaka aşağıda kalacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ona da inşallah dikkat edin. Yani eğer herhangi bir hazırlığınız yoksa da bugünden hazırlığınızı yapmaya başlayın arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar İmam Hatip olmak isteyenlerin puanlarını inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar İlahiyat Fakültesi direkt olarak 2240 kişi alınıyor. Yani bu da gerçekten hafızların da üstünde bir sayı olmuş. Hafızlardan her zaman alışığız biz bu sayılara fazla olmasına ama bu sefer İlahiyat Fakültesi 2240 kişi oluyor. Benim tahminim arkadaşlar buradaki bu kontenjan ve hafızlardaki kontenjan dolmayacak gibi. Çünkü geçmiş dönemlerde olmuştu. Gerçekten bu sayılarda çok alıyorlar. Eğer İlahiyat Fakültesi mezunuysanız, İmam Hatip Lisesi artı hafızsanız bu alımı kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Puanlar kesinlikle 50'lerde kalacak yani. Ben bunu şu an söyleyebiliyorum. Diğer lisans artı İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi artı hafız 5 kişi alıyorlar. Bunun da puanı %100 çok düşük olur arkadaşlar. Diğer lisans artı İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi ya da lise mezunu olanlardan 30 kişi alıyorlar. Diğer lisans artı İmam Hatip Lisesi hafız 5 kişi alıyorlar. Diğer lisans artı İmam Hatip Lisesi 50 kişi alıyorlar. İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi artı hafız 150 kişi alıyorlar.
İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi 800 kişi alıyorlar. Bu da çok güzel. İlahiyat ön lisansta bayağı bir gelişme var arkadaşlar. İlahiyat ön lisansta da mezuniyet fark etmeksizin 80 kişi alıyorlar. Diğer ön lisans artı İmam Hatip Lisesi 40 kişi alıyorlar. Bunu kontenjanını epey bir düşürmüşler arkadaşlar. Önceden 150 kişi ya da 300 kişi, 400 kişi alırlardı. Bu sefer düşmüş. İmam Hatip Lisesi artı hafız 2000 kişi alıyorlar ve İmam Hatip Lisesi mezunu ise 200 kişi alıyorlar arkadaşlar. Hani bir ara dedikodular oluyordu. İşte bundan sonra İmam Hatip Lisesi alınmayacak, işte hafızları da alınmayacak, şunlar bunlar alınmayacak. O Kur'an kursu öğreticileri için geçerliydi arkadaşlar. Hala İmam Hatip olmak ya da müezzin kayyım olmak isteyenler için İmam Hatip Lisesi az da olsa, cüz'i bir rakam da olsa alınacak. Tabi İmam Hatip Lisesi'nin KPSS, dhbt puanını kesinlikle 80'in aşağısına düşeceğini düşünmeyin arkadaşlar. 80-82'lerde, hatta ben 78 diyeyim kimsenin umudunu kırmamak için, o puanlardan aşağıya düşmez arkadaşlar. Bu puanların üzerinde ise kesinlikle çalışın. Önümüzdeki günlerde tahminlerimi sizlere söyleyeceğim. Daha önce de söylemiştim. 3 aşağı 5 yukarı tutturmuştuk elhamdülillah. Tabi bu uzun bir süre, uzun bir çalışma istiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar müezzin kayyımlığa. Burada da şaşırtan bir şey var. İmam Hatip Lisesi mezunu olarak 300 tane alıyor. Her zaman çok az sayılarda alınırdı. Ama bu sefer güzel yani. Ama şöyle söyleyeyim. İlahiyat Fakültesi müezzin kayyımlığın kontenjan bilgisini aktarayım. İlahiyat Fakültesinden sadece 5 kişi alınıyor. Diğer lisans artı ilahiyat ön lisans İmam Hatip Lisesi ya da normal lise 5 kişi. Diğer lisans artı İmam Hatip Lisesi ya da lise artı hafız 5 kişi. İlahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi ya da lise artı hafız 25 kişi. Diğer ön lisans artı diğer ön lisans ya da ilahiyat ön lisans artı İmam Hatip Lisesi 20 kişi. Diğer ön lisans artı İmam Hatip Lisesi ya da lise artı hafız 5 kişi. İmam Hatip Lisesi ya da lise artı hafız 335 kişi. İmam Hatip Lisesi 300 kişi olmak şartıyla toplamda da 700 kişi olmak suretiyle İnşallah bu arkadaşlar atanacak arkadaşlar. Fazla bir şartı yok. Yani başvuru şartlarında bizi ilgilendiren herhangi bir şey yok. Sadece lisans mezunları için, orta öğretim mezunları için en az 50 puan almış olmak şartı var. Başvuru yapacağı ünvanda görev yapmana herhangi bir maniliği olmamak, yani namaz kıldıracaksa herhangi bir uzvunun eksik olmaması ya da akli herhangi bir problemin olmaması gibi şartları var. Bir de arkadaşlar bu kontenjanlardan faydalanmak için, mesela hafızlıktan faydalanmak için hafızlık belgenizin olması şart. Ya da lisans mezunundan girecekseniz, ilahiyat ön lisans ya da normal ilahiyat fakültesinden girecekseniz elinizde, hepsinin elinizde diplomasının olması şart arkadaşlar. Başta da zikrettiğim üzere 11. ayın 8'inde başlayacak. 11. ayın 22'si tarihinde ise başvurular bitecek inşallah arkadaşlar. Umuyorum ki bu alım sizlere hayırlı uğurlu olur. Boş kalan camilerimiz bir an önce dolmuş olur. Güzel bir şekilde Siz de yerinize yerleşirsiniz arkadaşlar diyorum. Değerli arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum ki bu alım sizler için hayırlı olur, güzel olur inşallah. Nasip olursa online olarak bir tane seminerim olacak. Aşağı kısma bırakacağım link olarak, oradan kaydedip ayın 8'inde, 11. ayın 8'inde şayet erkene alınmazsa, erkene alınırsa da tarih bilgisiyle yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Onda ise mülakatta neler sorulabilir, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, mülakat tecrübeleri, bunlarla alakalı geniş bir buçuk saatlik bir seminerimiz olacak arkadaşlar. Ona da mutlaka girin, aşağıdan kaydınızı olun. Umuyorum ki sizden daha öncekilere faydası olduğu gibi inşallah bu videoların size de faydası olur.